Bir arızadan dolayı sürülemeyen veya ışık ve fren donanımları bozulan araçlar, diğer bir araç ile en yakın bakım ve onarım yerine kadar gerekli şartlara uyulmak kaydıyla çekilebilirler. Buna göre aşağıdakilerden hangisi arızalı araç çekilirken uyulması gereken şartlardan biri değildir? A. Çekilen aracın ağırlığının çeken aracın taşıma sınırından az olması. B. Birbirine bağlanan iki araç arasındaki açıklığın on metre olması. C. Çekilen aracın sürücü yönetiminde olması. D. Her iki aracın da boş, yüksüz olması. Tahmin ettiğiniz cevabı yorumlara yazar mısınız? Doğru cevap B. Birbirine bağlanan iki araç arasındaki açıklığın on metre olması. Araç çekerken iki araç arasındaki mesafe azami beş metre olabilir, çekme halatı ya da çeki demiriyle. on metre olması yönetmeliğe aykırıdır. Diğer şıklar ağırlık sınırı, sürücünün olması, araçların boş olması çekme kurallarına uygundur. Devamı YouTube kanalımda. Profildeki linke tıkla.